İmamın namazı sahih olmazsa. Sual: İmamın namazı sahih olmazsa bundan cemaat mesul mü? Cevap: Mesul değildir. Sual: Tanıdığım salih arkadaşlara baktım cemaatle ikindi namazını kılıyorlar. Ben de onlara uyup kıldım. Sonra saatime baktım ki namaz vakti yeni girmiş. İade ettim. Eğer saatime bakmasaydım bu namaz veya daha önce böyle saatime bakmadan Onlara hüsnü zan edip kıldığım namazlar ne oldu? Bazen unutup abdestsiz kıldırsalar veya iyi sandığımız kimsenin sonradan inançsız olduğu meydana çıksa, bütün bu namazları kaza etmemiz gerekir mi? Cevap. Kaza etmeniz gerekmez. Bu konuda birkaç örnek. 1. Bir, dinimiz zahire göre hükmeder. Adamın abdestsiz olduğunu niye bilmedin veya inançsız birisi olduğunu niye anlamadın diye sorguya çekmez. 2. İmam unutup abdestsiz kıldırsa, namazdan sonra hatırlasa, cemaate söylemese, abdest alıp namazını kılsa, cemaate söylemediği için günaha girmiş olmaz. Eğer cemaate benim abdestim yoktu demişse, duyanların tekrar kılmaları gerekir. Duymayanlar sorumlu olmazlar. 3. Vesvese etmekten sakınmalıdır. İbadette zanlı galip yeterlidir mesela gusledip banyodan çıksa, fakat bazı yerleri kuru kalmış olsa, kuru kaldığını bilmese, guslü sahih olur. Bunun gibi, insan domuz yağı bulunan bir şey yese, domuz yağı olduğunu bilmese, bilmediği için ona günah olmaz. 4. Araştırıp kıble istikameti diye yanlış olarak ters yöne dönse bile, yine namazı sahih olur. 5 bayram hilaline baksa, hava bulutlu olduğu için görülmese, ama gerçekte ise ertesi günü bayram olsa, o kimse hilali görmediği için, ertesi günü, yani bayram günü oruç tutsa, hem günah olmaz, hem de o oruç Ramazan ayından sayılır.